Toprak çatlamış. Acil su istiyor. Biz de zaten bunu yapıyoruz. Sulama. Burası mısır tarlası. Gördüğünüz gibi yoğun bir mısırın arasından, sıra arasından geçip gidiyoruz. Boylar şu anda üç üç buçuk metre civarı. Aklıma ne geldi? İnsanlardan bunaldıysanız, şöyle kafa dinlemeye ihtiyacınız varsa, herkesten kaçayım, iki gün kafa dinleyeyim derseniz, şezlongu alın, mısır tarlasının içine gelin. Burada sizi kimse bulamaz. Hatta insansız hava araçları bile bulamaz. Afrika'nın savanları gibi, Brezilya'nın Amazon ormanları gibi burada kafa dinlersiniz.